Anda 120 canım.
Aa, iki kişilermiş. Başar madem öylesin. Gelip adamları öldürsene. Oha çok vurdu. Öldüm ben. İmkanı yok yaşamamın.
Aşağı mı atladı?
Önünde önünde. Ben gidiyorum.
Bu arada oyun bambaşka duruyor ya.
Of.
Yükleniyor şu an.
Ne kadar yükleniyor? Nasıl yükleniyor?
Bu adam.
Yüklenerek yükleniyor.
Bu adam ne yaşıyor? Kedi gel lan buraya. Şş, kaçma lan. Abi şu hayvanlarımı kovalamaktan bıktım.
Abi.
Ben sana para verdim lan. Sana para verdim. Dur seveceğim seveceğim seveceğim. Seveceğim dur. Hadi hadi. Bana atsana geri.
Havada tutamıyorsun. Kolumdan indi. Çok salak duruyor.
Pumplar da güçlü mü? Ben pumplar 20 vuruyor oğlum.
Bence bir tanesi güçlü. Şu tekli olan var ya. Tekli deyince tek. Of. Çok güzel çakıldım.
Nasıl,
Dönüyorum Ahmet.
nasıl bindin lan ona? Aa, yapışıyorsun direkt.
Yapıştım. İnanılmaz. Midem bulandı.
Ben soruları vururdum ha.
Benim sıkı. Gel bir turda sen oyna.
Çok mantıklı lan. Lan ne yapıyorsun?
Kanka yıkılıyor.
Yeni kedime bak. Buna da diğer ölmüş kedimin adını verdim.
Lan. Lan Tom. Ha. Böyle olunca şey yok. Nasıl attım Fortnite'ı?
Abi 18'e düşebilir mi ya?
Aynı FPS aldık.
18'e düşüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Vallahi şu an gerçekten oyun
Nasıl?
çok rezil durumda.
Sayıyor bir de.
Yeni bölüm büyük FPS düşüşü demek.
Kanka gerçekten.
Maalesef.
Ya Fortnite çok saçma yapıyor şunları ya.
Fortnite çöp.
Sen full değilmişsin.
Senin elinde ne var? Bende gözükmüyor.
Ne şey?
Oha. <laughs>
Splash şeyi.
<laughs> Klip al, klip al.
Aa, aynı anda öldük. Duvara vuruyor.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Şey diyeyim mi, öyle bir şey yaşasam gece uyuyamazdım.
Ben çok yaşıyorum.
O neymiş? Bana bir kere Ertuğrul'la Çağatay'la burada Fortnite oynarken üst kat duvarı deliyordu. Altıma sıçmıştım.
Yellow diamonds in the light. And we're standing side by side as the shadow crosses mine.